Aga şu kokuyu çok seviyorum ya. Yeni bir elektronik eşyanın kokusu. Bilmiyorum. Benim için değişik bir fantezi. <laughs> Bak yükseklikten korkan bir adam değilim ama yine başım döndü. Oğlum çok iyi lan. Tek alırım, benim adım Bowling Kralı. Sen dua et benim mermim yok. Sen dua et oğlum, bizim mermimiz yok. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine efsane efsane güzel bir içerikle karşınızdayım. Şimdi ne yapacağım? İnternette gördüğüm kadarıyla ve canımın çektiği bir şeyle Oculus Meta Quest 2 sanal gerçeklik gözlüğünü, VR sanal gerçeklik gözlüğünü inceleyeceğiz. Yani kurulumunu yapacağız. İnceleme tam profesyonelce bilmiyorum. Yani araştırdığım, hoşuma gittiği için araştırdım zaten. Tam ama profesyonelce araştıramadım, onu söyleyeyim. Şimdi bildiğim kadarıyla, bildiğim bilgi kadarıyla denemesini yapacağız, açılışını yapacağız. Haydi bakalım diyorum. Başlayalım. Evet, videoya başlamadan önce arkadaşlar bunun bir programı varmış. Programını indirdim. Oculus diye bir programı iOS'larda var. Ya ben iOS kullandığım için iOS'larda var diye düşünüyorum. Android'de de vardır herhalde. İndirdim şimdi onu, kurulumunu yaptım. O bir ekrana kod verdi. Yani kod gireceğim bir şey. Onu da bunu açınca ekrana çıkıyormuş galiba. O kodu girelim. Ondan sonra oyunları satın almaya falan göstereceğiz zaten. Yapabiliyoruz mu, girebiliyoruz mu? Bakalım. Hadi bakalım açalım. İşte her zaman olduğu gibi kargo ve... Ha, buldum. Kutu benden akıllı. Vay. Allah razı olsun.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Sağ ol. <laughs> Evet. Aga şu kokuyu çok seviyorum ya. Yeni bir elektronik eşyanın kokusu. Bilmiyorum. Benim için değişik bir fantezi. <laughs> Bilmiyorum. Kutudan 3 parça bir şeyler çıkıyor. Bir de gözlük aparatı çıkıyor. Gözlük kullananlar için bir aparat. Evet, cihazımız böyle geliyor. Bir lastikli. Şimdi bir adet bu elimizde gözlüğün ta kendisi. Ha, bu da şarj. Şarj da ediliyor. Aa, ne kadar cahilim. Aldığım ürünü sizlerle <laughs> beraber çözüyorum. Evet, iki adet joystick var arkadaşlar. İnternette gördüğüm kadarıyla şöyle bir şekilde başlıyor. Şöyle mi? Şöyle bir şey.
Bir şeyler. Ne yapıyor?
Şöyleydi aynen. Aynen tam olarak şöyle. Aynen tam olarak <laughs> şöyle başlıyordum falan filan. Şuradaki 3 aşamalı arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten 3 aşamalı olarak. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Göz açınıza göre buradan kısabiliyorsunuz. Meta Oculus Quest sanal gerçeklik gözlüğü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bunlara ayrı aparatlar alacağım. Ayrıca internette farklı aparatlar varmış gördüğüm kadarıyla. Onları alıp kendi modifiyesini yapacağım. Bakalım öyle daha iyi olacağına inanıyorum. Daha farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız oyunları yoruma yazarsanız sevinirim. Bilmediğim oyunlar var çünkü. Hatta daha doğrusu oyunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Tavsiye ederseniz de sevinirim. Şu görmüş olduğunuz televizyonu bağlamak nasip olmadı arkadaşlar gözlüğe. O yüzden televizyonsuz bir şekilde video çıktı. Televizyonlu bir şekilde de çıkacak. O da nasıl olacak? Yüklediğim oyunları daha yükleyeceğim oyunlarla beraber daha fazla şekilde oynayacağım. Daha uzun bir şekilde oynayacağım oyunları. O şekilde ekrana yansıtarak ayrı bir şekilde video çıkartacağım. Meta Oculus Quest 2 sanal gerçeklik gözlüğünün arayüzünü, yani daha doğrusu benim indirdiğim arayüzünü görüyoruz, uygulamalarını. Bunlar benim indirdiğim oyunlar arkadaşlar. 3 oyunu deneyeceğiz. Gözlüğü tanıtım amaçlı. Bowling. Şu anki oyunlarımız deneme amaçlı olacak. Tamamını belki çekerim, belki çekmem. O zaman ilk planktan başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet abi, şu anda bir asansörün içindeyiz. Görmüş olduğumuz kadar. Evet, dışarıdaki insanlara bakabiliriz. İnsan var mı? İnsan yok. Evet arkadaşlar, 2024 yılında <laughs> 2024 yılında Türkiye diyormuşuz. Evet, insansız araçlar gidiyor falan filan. Şaka tabii ki de. Evet, kelebek uçuyor. Wow. Şimdi asansörün düğmelerine basıyoruz. Plank. Zaten bunu göstermek için size şey yaptım. Diğerlerini de daha sonrasında gösteririm. Evet. Şimdi bakalım ne çıkacak önümüze.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus.
Bak, yükseklikten korkan bir adam değilim ama yine başım döndü. <laughs> Harbi başım döndü. Wow. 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 Evet. İşte stüdyomuzun kısıtlanmasından dolayı ileriye kadar gidemiyoruz. Her neyse, ilerisi daha mı şey oluyor dersen yok, alakası yok. Bir başım döndü mü döndü. Sizin için düşebilirim istiyorsanız. Woo! Bayağı iyi. Kuşlar. Hani kuşlar ağaçlar. <laughs> Sesim kötü. Helikopter. Hi. Hello. Merhaba. Selamünaleyküm. Acaba gördü mü? Neyse. O zaman biz de gidiyoruz.
Mükemmel bir atlayış.
Cennette miyim? Hadi ya, yine aynı yerdeyim. Ben de bir an sevindim. Cennete geldim falan. Huriler, Nuri olmasın. Huriler falan. Neyse. Evet. Son bir tane, son yani bu oyunun son bir tanesini deneyelim. Skybrush. Hadi bakalım. Evet, geldik. Bu da uçmamız. Uçmamız bence çok iyi. Ben bunu seviyorum bakın. Şimdi uçacağım. Oğlum çok iyi lan. Evet. Hani kuşlar, ağaçlar. Arkamıza da iz bırakıyoruz bu arada. Vay. Vay. Bir tane sizler için kalp yapacağım arkadaşlar. Öyle bu oyunu da bitiririz. Bunu sizler için yapıyorum sırf. Deneyeceğim bakayım olabilecek mi? Yani pek kalbe benzemese de bir şeye <laughs> benzedi. <laughs> Çok iyi. Evet. Ama gerçekten çok gerçekçi hissi var arkadaşlar. Bir dakika, binaya çarpınca ne oluyor ya? Çarpsam mı acaba? Bir girelim mi? Belki içine girer. Giriyor mu acaba içine? Bakayım. Ananı başım döndü. Oo! Binaya çarpınca baş döndürüyor. Yani bilmiyorum, benim başım döndü. O zaman diğer videomuza geçiyoruz. Yani bowling!
Continuing on, the ninth pin, waiting at
Hadi! Oğlum teknik aldım. Aa! Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha ne oldu? Ne oldu gözlüklü? Ben de gözlüklüyüm, bir şey diyemiyorum. O teki de alırsa yok artık derim. Ha yani.
It's a strike.
Bak şimdi. Bak bak bak. Öyle atılmaz.
Now we'll see an attempt to start a streak.
Böyle atılır.
I wouldn't bet my life on a double.
Bak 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 bak. Tek alırım. Benim adım Bowling Kralı. Ya oğlum ben yani bunu gözü kapalı atarım. Anlatabildim mi? Bu ne? Hayırdır ya?
Not going to worry about it.
<laughs> Bak şimdi bak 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 bakmadan atıyorum.
Going on, getting ready for a spare attempt.
Bak bakmadan atıyorum. Bak bak bak. Bakmadan atıyorum bak. Alamadım.
Ready for a spare attempt.
Karpuz atar gibi attım. Bir tane. O nasıl atış? Atışımı beğenmedim, atışımı beğenmedim. Şşt lan merhaba. Yanımda kimse yok, seninle beraberiz. Aa kaçtı. Gitti.
8.
Gel bakayım.
Must be dealt with
Ha beğenmedim. Bu atışımı beğenmedim ben. Ha.
now. Yummy. Cleaned up on that one.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu.
And 2 to pick up.
Hayır be. Heh. Hadi. Hadi oğlum. Tek iki tane mi kaldı? Olsun. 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 Hadi. Ah. Tüh! Nazara geldik. Nazara mı geldim dersin? Hadi oğlum. Hadi oğlum yanıltma beni. Hadi be kız. Ben atamadım. Benim eşekliğim. Ben ne acele ettim? Niye attın? Aa! Top yamuk. Oo, bu yeni adam. Merhaba. Şşş. Bıyıklı. Lan hep bir gözlüklü gelir ya.
Oh, so close.
Aa.
Pin 5 to pick up.
Şşt lan. Ne haber? Oo, tek bıraktı. Ben de tek bıraktım. Ben de tek bıraktım. Ya. Pii! Olsun. Rekor şeyimiz bu. 103. Yani. Bence iyiydi. Şimdilik. Evet. O zaman diğer oyuna geçelim. Evet, ölüm yarışına geldi. Ölüm yarışını oynayacağız. Bakalım. Seri seçtim Pikachu. Woo! Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Audiences want their kills, and I do too.
Evet, işte bu. Anam! Mermim bitti. Sen dua et, benim mermim yok. Sen dua et oğlum, bizim mermimiz yok.
Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar. Mermiye.
Ben seni biliyorum. Işıkta yakalarım seni. Ha, ne oldu? Patlattılar derken o da benim içimden geçti. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Alayınıza sıkacağım. Önümde kim gelirse. Ki kaçıncı olmuşum lan? Kaçıncı? Ay! Altıncı ne demek ya? Bak bir saniye ha. Arada bir saniye fark var sadece. Böyle bir şey olur mu ya? Ben bunu beğenmedim. Başka arabayla deneyeceğim. Hayır, arabada bokluk var bence. Hayır. Ben başka bir şey deneyeceğim. Yok böyle. Bu çok iyiymiş, bu füzeli.
Çok iyi. Bak ya! Bak ya, yine patlatıldım ya. Arkadaşlar YouTube'a da girebiliyorsunuz. YouTube VR'da var bunları. Evet, ne yazıyoruz? Bakın unutmayın, bunu yazıyoruz. YouTube'a girer girmez benim yaptığımı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bak direkt ne çıktı? U yazınca çıktı. Alper Ucum neymiş? Tıklıyoruz. Evet, viral gözlüğümüzle kendi videolarımı izliyorum. Bakalım nasıl tepki vereceğim. Neymiş gözlüklü şirin? Hadi beraber izleyelim. <laughs> Bu videoyu izleyenler, yorum atanlar, buraya da yorum atarsa sevinirim. Bu videomu hatırlayanlar varsa eğer. Onlar bir kendini belli etsin. Öyle tavsiye ederim. Gözlük bence iyi, gayet iyi. Tabii geliştirmesi gereken yerleri de var diye düşünüyorum. Oculus Meta Quest 2 sanal gerçeklik gözlüğünün açılışını ve denemesini sizlerle yapmaya çalıştım arkadaşlar elimden geldiğince. Sormak istediğiniz sorular varsa bu gözlük hakkında, oyunlar hakkında yardımcı olmaya çalışırım. Aşırı derecede gözlerim bulandı, terledim. Şuraya bakar mısın ya? Çek şuraya, kamera bak. <laughs> Her neyse. Öyle işte. Ağlamış gibi oldum aşırı derece. Adana'da yaşıyoruz bir de. Arkamda vantilatör var bak. <laughs> Düşün. <laughs> Artık şeyimize takacağız. Belimize takacağız. <laughs> Vantilatörü. <laughs> O derece. Sizler hangi şehirde yaşıyorsunuz? Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmuyoruz. Ben Gözlüklü Şirin. Bir dahaki sanal gerçeklik Meta gözlüğünün denemesinde, yani daha doğrusu kullanımında video istiyorsanız eğer oyunları sizler yazın. O oyunları beraber oynayalım tam ekran bir şekilde. Hoşça kalın. Korku oyunu olmasın ama.